Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek çılgınlığı oynayacağız ve babamla birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim eski tabletimde bunda bayağı ilerlemiştik ama yeni bir tablete geçtiğim için daha yeni yükledim. O yüzden gerideyiz. Biraz oynayalım. Yeni dükkana geçeceğiz. Biraz oynamıştık video çekmeden. Bunu geliştireceğim. Evet. Şimdi oynaya basalım.
Arkadaşlar et pişirme işi bende.
Evet. Bende de yan tarafları da bende.
Böyle yapınca daha hızlı yapabiliyoruz.
Evet. Bakın mesela böyle. Arkadaşlar bu oyunda combo da var. Aynı.
Herkes çılgınlar gibi et yiyor.
Evet.
Karnı acıkmış. Etleri fazla fazla basmamak gerekiyor. Çünkü yanabiliyorlar.
Ama sonra çöpe atabiliyorlar.
Bu oyunda atabiliyoruz ama bazılarında hiç yakmama şartı var.
Evet, yani mod gibi bir şeyler var arkadaşlar oyunda. Böyle hızlıca ilerleyebiliyoruz babamla. Hop. Dediğim gibi daha önceden bayağı bir ilerlemiştik. Kazan nasıl? Aa.
Arkadaşlar şu yukarıda görülen 610 ile 546 var ya. O 610'a kadar getirmemiz lazım puanımızı.
Evet.
Biz 546'da kaldık.
Baba bir şeyler oldu.
Ücretsiz 3 müşteri daha verdi.
Evet. Arkadaşlar yaparız bence. Arkadaşlar hadi yapalım ya.
Hadi.
Evet, kazandık.
Geçtik.
Geçtik bile. Çak baba.
Ek süre verdi, yoksa geçemezdik.
Evet. Yeni dükkana ne zaman geçeceğiz? Arkadaşlar reklam çıktı.
7 saniye bekleyeceğiz.
Evet maalesef.
2, 1.
1, 0. Geçelim hemen reklama.
Geçemedik.
Evet. Oynaya basalım arkadaşlar. Yeni dükkana. Bunu kazanınca galiba yeni dükkana geçiyoruz.
Müşteriler gelmeye başladı. Hepsi aç.
Evet. Baba bu bölümde ketçap yok. Ama bu eski bölüm doğru. Hızlıca verelim arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı olmamız gerekiyor. Baba ne yaptın?
Ben ne yaptım kızım? Hemen benim üstüme suç atıyorsun.
Ya. Arkadaşlar combo var oyunda. Kaç kere söyledim hatırlamıyorum. Geçtik baba.
Evet babacığım. 3 müşterimiz daha var.
Evet. Bayağı geçtik. Üstte görebilirsiniz arkadaşlar. Baba bu kadar yeter. Arayı kazandık.
400 puan almamız lazımdı. 582 aldık.
Evet. Çek baba. Yeni dükkan açıldı. Ya gene mi reklam ya? Hemen geçelim arkadaşlar hızlıca. Yeni dükkan geldi baba.
Evet babacığım.
Hamburgerci. Artık hamburgerci olduk.
Evet.
Başlayalım hemen oynamaya. Arkadaşlar her zaman bir yıldız almak zorundasınız. İki kere mesela oynadınız mı daha çok yıldız alabiliyorsunuz. Baba sen şimdi içecekleri yapacaksın.
Evet babacığım.
Tamam arkadaşlar başladık.
Oo,
Yavaş doluyor ya.
çok yavaş.
Bir de çok az oluyor. Baksanıza bir tane ekmek bir tane de köfte koyabiliyorum.
Bunlar ne babacığım?
Onlar daha sonra açılacak. İçecek ver baba. Arkadaşlar hemen basmam lazım. Çok yavaş oldu. Baba bas. Ben de bastım. Kazandık. Çok kolaydı.
Aynı anda verirseniz istediklerini combo yazıyor o zaman.
Evet.
Daha fazla puan alabiliyoruz.
Ama geliştir diyor.
Geliştirelim bakalım. 4200 altınımız var.
Oynaya basalım şimdi.
Basalım. Yemekler pişiyor.
Tamam. <coughs> Bunu sonra geliştirelim biraz. Öbür turda.
Aynı anda verelim babacığım.
Arkadaşlar evet, iki parmağınızla aynı anda basarsanız eğer daha çabuk oluyor.
Bir deneyelim bir dahakine.
Bas baba. Aa.
Hayır, bir kişiye iki tane aynı anda.
Yok, fark etmiyor.
Hayır.
Fark etmiyor. Evet arkadaşlar. Hamburger ekmeği ve limonata çok zor oluyor. Baba bunu hemen geliştirelim biz. Bu ne?
Evet, uykum geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar, geliştirelim. Burası ne ara geldik buraya? Arkadaşlar gene reklam çıktı. İkide bir reklam çıkıp duruyor değil mi baba?
Evet. Biz bu reklamlar çıkınca indireceğimiz varsa bile sinir olup indirmiyoruz.
Evet. Arkadaşlar geliştirelim hemen. Neyi geliştirelim baba?
Tavsiye edilen bence bu.
Bir sürü geliştirebiliyoruz zaten.
Evet, çok altınımız var nasıl olsa.
Neyi geliştirdik?
Yavaş. Bir saniye babacığım.
Ya yanlışlıkla aldı.
Yanlışlıkla diyorsun ama.
Baba şunu ve evet onu da bunu da geliştirelim. Geliştir onu. Bir de bunu geliştirelim.
Bu ne? İki tane birden mi?
Bu da tabak.
Izgara iyi.
Şunu da geliştirelim. Sonra yeter.
Bir saniye.
Geliştireceğim bir daha bir şey. Ona göre gene basayım.
Bir bas bakalım.
Evet arkadaşlar, babam bakıyor bir şeyde.
Bence bunu da geliştirmemiz gerekiyor.
Ha evet, onu görmemişim.
Bu geride kaldı.
Artık oynaya basalım. 6 tane baba kolay gibi gözüküyor.
O balıkçı olduk.
Aynen. Arkadaşlar iyi ki yanlışlıkla yapmamız bile iyi olmuş. Bakar mısınız? Limonataya yanlışlıkla bastım ya biraz. Arkadaşlar yanacak. Oh. Tamam, kurtardım. Son bir tane müşteri kaldı, yaparız. Baba combo yaparsak çok iyi olacak. Bas. Tamam, kazandık zaten. Arkadaşlar combo yaptıkça daha çok para veriyor.
19'dayız ve 22'ye kadar gitmemiz lazım.
Arkadaşlar böyle bir şey yazdı. Çarpıya basalım artık. Ya gene mi reklam ya?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu saçma oyunları indirmeyin.
Evet. Evet, reklam geçtik. Baba oynayalım.
Evet.
Bu mu son elimiz olsun, bir sonraki elimiz son elimiz olsun.
Bir sonraki el.
Tamam. Ha, buna dokun diyor. Buraya dokunduk mu arkadaşlar, enerjisi fulleniyor gibi oluyor. Aranızda bu oyunları oynayanlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet.
Birisinin balık istemesi lazım.
Evet. İstemiyorlar bilerek ya. Oh tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bas baba.
Bu amca da devamlı portakal suyu içiyor.
Evet. O limonata gibi geliyor bana ama belli de olmuyor. Balık ver. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi combo.
Geçtik bile şu anda.
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi combo yaptınız mı daha çok para veriyor size oyunda. Çok geçtik bile. Üstten görebilirsiniz arkadaşlar. Evet geçtik.
Evet.
Şimdi bir el daha oynayıp kapatacağız. Arkadaşlar gene reklam çıktı. Atlayalım hemen. Evet arkadaşlar atladım hemen. Baba oynamaya başlıyoruz gene.
Evet babacığım.
Baba bu sefer limon da geldi. Balığı limonlu isteyecekler.
Of, bir o eksikti.
Baba biz öbür şeyleri bile yapıyorduk. Bunu mu yapamayacağız? Öbürleri daha da zordu. Baba sen niye boş ekmek vermeye çalışıyorsun?
Birazcık ekmek yesinler.
<laughs> Arkadaşlar biraz zorlaştı oyun gene.
Baba ver hemen. Fullleyelim burayı. Arkadaşlar yanlışlıkla balığa bastım ya.
Babacığım niye bastın?
Kazanmışız.
Allah'tan kazandık. Çok çabuk bitti.
65 geçmişiz bile. Bak bitirelim, bir el daha mı oynayalım? Çok kısa sürdü çünkü.
Son 22'de bitelim.
Aynen çok kısa sürdü.
Ama bu reklamlar da bıktırıyor.
Arkadaşlar gene reklam çıktı. Bekliyoruz. Arkadaşlar geçtik reklamı. Oynaya basıyorum. Baba başladı. Arkadaşlar öğretiyor gene. Evet.
Burayı sen elleme babacığım, karışıyor.
Tamam. Baba bir saniye bekle, geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar yanlışlıkla iki tane köfte attım. Hamburger ekmeği.
Bir şey olmaz, isterler şimdi.
Evet istediler bile.
Geçtik arkadaşlar.
Kazandık. Evet. Bundan da geçelim. Baba geliştirelim mi yoksa iyi mi?
Bence şimdilik iyi.
Ya gene mi ya? Neyse bu kısa sürüyor.
Tipe bakar mısınız?
Evet arkadaşlar bunu da oynayalım. Baba başlat hemen.
Arkadaşlar bu Ece hiç üstünü örtmüyor.
Evet arkadaşlar. Oynuyoruz oyunumuzu. Arkadaşlar gene de olması uzun sürüyor biraz. Arkadaşlar bakın şimdi combo yapacağım, üstte yazacak. Bakın. Şurada yazdı. Baba geçmişiz.
Geçtik. Ama son müşteri bundan verdik mi?
Evet.
164 puan aldık.
Evet geçtik.
Evet arkadaşlar.
Baba bekle, bir şey geldi, ona bakalım.
Arkadaşlar pijamalı kız geldi dükkanımıza. Müşterilerden. Bak baba.
Evet.
Şu.
Penguen.
Evet. Ödüllerimizi de alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.